Türkan, anlat bakayım.
Ne varmış anlatacak?
Aa, ben kızımı tanımaz mıyım ayol? Bir şey var onun aklında.
Yok bir şey.
Anlat, anlat.
Ben bir süredir düşünüyorum. Hayatımı düşünüyorum. Ne olacak diye düşünüyorum. Sonuçta hala daha gencim, bir yuva kurmak istiyorum. Ve sonsuza kadar da sizin yanınızda kalamam. Bunu da biliyorum.
Kızım o nasıl söz öyle? Türkan burası senin evin. İstediğin kadar kalabilirsin.
Ay Ahmetciğim bir dakika, lafını kesme de anlatsın. Sen de bir uzatıyorsun ya lafı Türkan'cığım, anlat hadi.
Kadir bana evlenme teklif etti.
Kadir? Bizim Kadir.
Topçu Kadir.
Evet anne, Kadir.
Olur mu öyle şey canım? Ne münasebet?
Hadi şimdi ben yaş farkını geçeyim diyeceğim de yani.
Latife neye geçiyorsun yaş farkını? Nereye geçiyorsun? Kadir kaç yaş küçük Türkan'dan? Kardeşi yaşında. Hem babasının ev konusunda bize neler yaptığını ne çabuk unuttunuz. Ha? O adama mı baba diyeceksin sen?
Kızım bak, sadece damat almakla kalmıyorsun. Bir insanla evlenince o insanın ailesiyle de evleniliyor. E şimdi bunun bir de babası var biliyorsun. Babası hele ay çok zor, zor yani. Anası hele anası. Tutturacak şimdi ben dul kadına oğlumu vermem diye. E ne yapacağız biz o zaman?
Bir dakika, bir sakin olun. Anne, dur. Ay Kadir iyi bir insan bir kere. Ayrıca bizim ne düşündüğümüz çok önemli değil. Ya burada ablamın ne düşündüğü daha önemli.
Ay bir dakika şimdi dur, sen bir karışma hemen lafa. Her şeye bir atlama. Kızım sen daha yaşıtınla evliliği becerememiş insansın. Bir de bu yaşça küçük yani. Sonra ailesini konuştuk işte biliyorsun da. Boş hayaller bunlar. Türkan yapma.
İşte acıdık, evimize aldık, atölyemize yatırdık, soframıza buyur ettik. Şunun yaptığına bak ya.
Ya biliyorum. Biliyorum. Beceremedim evliliği, biliyorum. Olmadı, farkındayım. Ben de kapattım kendimi. Tek hayatım bu ev oldu. Tek yaptığım şey dikiş dikmek, yerleri silmek, yemek yapmak. Ama ben yalnızım. Sevmek istiyorum, sevilmek istiyorum, mutlu olmak istiyorum, yeni bir hayat kurmak istiyorum. Çok şey mi istiyorum? Ben hak etmiyor muyum? Ben mutluluğu hak etmiyor muyum? Ben de biliyorum başkaları böyle söyleyecek. Ben de farkındayım. Ama <laughs> yani siz benim ailem çok mu görüyorsunuz ya bana mutluluğu? İçim acıyor. Benim içim acıyor. Bir kişi yok mu? Ya bir kişi yok mu benim sesimi duyacak bu evde?
Türkan kızım.
Türkan.